Merhaba arkadaşlar. Kamu bankalarının yanında özel bankaların gerekli desteği sunmadığını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan duyurmuştu. Ne yazık ki özel bankalar istediğimiz yere gelmedi demişti. Bugün de Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak özel bankalar fahiş maliyetler çıkartıyor dedi. Vatandaşlarımızın özel bankalarla yaşadıkları sıkıntıları biliyoruz ifadesini kullandı arkadaşlar. Bu dönemde vatandaşlara destek olmayı seçtik. Mevduatını bozana, kredisini yapılandırmak isteyene fahiş maliyetler çıkarıldığını duyuyoruz. Bu asla kabul edeceğimiz bir şey değil. Bu konunun üzerine gideceğimizin bilinmesini isteriz. Özellikle bu dönemde kimlerin özel bankaların avukatlığına soyunduğunu da bilmek istiyoruz diyor arkadaşlar. Ne yapmıştı kamu bankaları? Kredileri ertelemişti. Düşük faizli kredi talebinde bulunanlara geri çevirmemişti arkadaşlar. Düşük faizli krediler yirmi beş bin liradan başlayıp otuz altı ay vadeli oluyordu. Ne yazık ki özel bankalar hali hazırda ödenmeye devam eden kredilerin taksitlerinin ertelenmesinde bile faiz istemişti. Sayın Erdoğan da Sayın Albayrak da özel bankalar gerekli desteği sunmuyor diyor arkadaşlar. Umuyoruz bir an önce özel bankalar da tıpkı kamu bankaları gibi vatandaşın kredisini erteler. Umuyoruz düşük faizli ya da hiç faizi olmayan yeni kredileri tahsis eder arkadaşlar. Şu faiz belasından bir kurtulalım. Koronavirüs tedbirleri kapsamında umuyoruz özel bankalarda üstlerine düşeni bir an önce yapar artık arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.